Arkadaşlar bugün Ali ile zehirli jelibon oyunu oynuyoruz. Şimdi hemen başlayalım.
Bu sefer ilk ben seçiyorum.
Tamam.
Bu videonun ikincisini yapmıştık sıra. Bunun da bunu yapıyoruz bu sefer. Diğerini yapmamıştık. Arkadaşlar bakın bunu seçiyorum.
Dönebilir miyim?
Seçtim.
Tamam. Ee, dön. Arkadaşlar ben bunu seçiyorum. Tamam, gördünüz. Dönev gelebilirsin.
O sıranın altına gitti. Kafamız sıranın altına gitti.
Ali gel. O uçtakiler gözükmüyormuş. Tamam. Çok çok şaka oldu. Neyse altta zaten yokmuş. Tamam. Başla.
Buradakini yedim.
Var bilerek kendini kendininkini yiyebilirsin.
Buradakini yedim.
Güvenli. Ay çok tedirginim.
Güvenli.
Güvenli. Hmm, şu.
Güvenli.
Güvenli. Ortadan dalacağım. Güvenli mi?
Güvenli.
Sen de.
Şunu yedim.
Güvenli.
Güvenli.
Evet, güvenli.
<laughs>
Ya çok yaklaştın ya. Güvenli mi?
Güvenli.
Güvenli. Şuna. Oğlum göremiyorum ki. Güvenliyim herhalde. Güvenli.
Güvenli.
Ee,
Ya şu niye yalnız kaldı? Ben buna kıyamam.
e, bu şuradaki güvenli mi?
Güvenli. Aa bak şu niye? Bak şu yatık.
<laughs> Güvenli.
Güvenli. Arkadaşlar birazcık gazım geldi. <laughs> Kusura bakmayın.
Ya Ali bir git o zaman. <laughs> Ee, güvenli. Güvenli mi?
Güvenli. Arkadaşlar bu arada sesim birazcık kısık gelebilir. Çünkü ay, şuradaki ayağımı stopla düşüyorum. Çok feci acıyor. O, o yüzden o yüzden birazcık acıyor.
Oğlum tamam. Görmüyor kamera zaten. Kamera görmedi, güvenli.
Güvenli. Bak yalnız kalan hangisi söyleyeyim mi? Şu çok yalnız kaldı.
Şuradan. Güvenli. Üf. Yakalanmayayım ya.
Zehirli. Şaka.
Oğlum şaka yapamazsın. Şaka şaka. Güvenli.
Abla hadi ya. Güvenli. Güvenli mi?
Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Ben şuradan devam edeyim.
Abi köşeleri yedim. Bunu niye yemiyor?
Lan canım istemiyor.
Köşedeki.
Güvenli. Ortadan dalma. Ha.
Güvenli.
Güvenli. Zehirli diyeceğim sana.
Güvenli. Bu kardeş olmuş Galatasaray.
Oo, Galatasaray diyorsun.
Bak bir tane üf erkek ya seçeyim Galatasaray.
Güvenli.
Of erkek ya.
Oğlum sapık mısın? <laughs> Neyse ben devam.
Arkadaşlar diye bir kaşınıyor, kusura bakmayın.
Güvenli mi? Şuradaki.
Güvenli. Abi. Ananı sikeceğim bak.
Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar kusura bakmayın, güvenli.
Kusura bakmayın birazdan gazım geldi de. Gaza geldim.
Güvenli mi?
Güvenli. Gaza geldim, kusura bakmayın.
Güvenli.
Zehirli dermişim.
Ya hadi yapma şunu ya. Zehirli.
Şuradaki.
Ha, zehirli. Hangisi?